Herkese merhabalar. Bugün sizlere Hatay'ımızın bereketli topraklarında ürettiğimiz domates ve biber salçasının paket açılımını yapacağım. Hemen domates salçamızdan başlayalım. Şimdi sizlere de geleceği zaman köşk baskılı kağıdımızın üstünde gelmektedir. Bunu indirelim. Şu anda kokusunu anlatabilmeyi o kadar çok isterdim ki kapağını açar açmaz buram buram domates kokmaya başladı. Hemen kıvamını şöyle gösteriyorum. Tabağımıza da aktaralım. Kıvamı pürüzsüz, mükemmel kıvamdadır. Ama tabii ki de marketteki aldığınız salçalar gibi inanılmaz kremamsı değildir. Çünkü organik salçanın kıvamı krema gibi olmaz. Hemen içerisinden birazcık daha alıp gösteriyorum. Bu şekilde biber salçamıza geçiş yapalım. Onu da aynı şekilde ipinin bir ucundan çekerek açıyoruz. Biber salçamızın kıvamı, dokusu domatese göre birazcık daha yoğun ve parçalıdır. Ve zaten olması gereken de budur. Bunu da hemen dökelim. Bakın. Domatese göre daha parçalı, daha pütürlü. Çünkü bu bir biber salçasıdır. İçerisinden tekrardan alıp gösteriyorum. Bu şekilde. Biber salçasının kıvamı da bu şekilde olur. Bir de yan yana ikisinin kıvam farkına da bakalım. Bakın biri diğerine göre daha pürüzsüz, daha berrak. Diğeri ise soldaki tuttuğumuz biber salçası olduğu için daha pütürlü, daha pürüzlü. Çünkü su oranı domatese göre çok daha az olduğu için kıvamı, gerçek biber salçasının kıvamı bu şekilde oluyor. Sizlere kargo paketimizin içerisine salça siparişlerinizde sadece salçayla beraber gelmiyor. Yanında denemeniz için küçük tatlı altın kapaklı kavanozumuzda deneme amaçlı bir miktar balımızı da yolluyoruz. Şimdiden herkese sağlıklı, afiyetli günler dilerim.